Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator 2'ye devam ediyoruz ve yeni güncellemeyi keşfetme, iyice detaylı bir şekilde öğreniyoruz, keşfediyoruz. En son rating sistemini göstermiştim. Bugün de şu yeni göreve geçeceğiz. Bugün şu yeni göreve güzel bir şekilde yapalım. Bütün hepsini bitirmeye çalışacağım görevlerin. Şimdi onun için de şöyle yine çok kullanmadığımız arabalardan birini almak istiyorum ama çok da yavaş olmasın. Subaru var, Legacy. Yani yenilerden de olabilir aslında. Yani yenilerde aldığımız bir arabayı da alabilirim ya da çok eskilere de gidebiliriz. Şu an emin değilim. Bir gördüğümde ha bu araba diyebileceğim bir şey olması lazım. Ama çok da yavaş olmaması gerekiyor. O görevler biraz hız gerekiyor muydu? Sanki gerekiyordu gibi. Bir bakalım. Şimdi ne var abi bizim? Ne var bizim? Ne var arabalarımız? Araba çok çok da seçmesi zor. Yani araba çok. Onda sıkıntı yok. R8, Pagani, Nissan, Porsche, Tesla, Rimac var, Lambo var, Bugatti var. Oo, Vizyon. Vizyonla oynarız. Vizyonla oynarız arkadaşlar. Mercedes Vizyon Maybach'la oynayacağız. Bu güzel arabayla. Bakalım görevleri nasıl yapacağız? Yapabilecek miyiz? Ne var ne yok hiç bilmiyorum. Şimdi en son haritaya bakmıştık. Bak şu ses olayına bakmamıştık ama o da buradaymış. Sıkıntı yok. Onu da görmüş olduk. Şimdi ilk olarak bizim şu göreve gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu göreve gideceğiz, tamam mı? Bu görevi yaptıktan sonra diğer yeni görevler açılacak. Sırayla gidiyor çünkü oyun. Bir görevi bitiriyorsun, diğeri ondan sonra açılıyor. Ben bunu şey sanmıştım. Bak bu ağaçlar falan gerçekten çok iyi. Ben bunu şey sanmıştım. Hani bir arabaya geldik de biz orada kilitli falan bir şey yazıyordu ya. Ben şey diye düşünmüştüm. İşte biz bu arabayı açmak için görevi yapacağız. Arabayı verecek. De öyle değilmiş. Bu aynı bu kenar mahalleler görevindeki mantıkmış. Yani o arabayı alabilmek için önce bu görevleri bitirmen gerekiyormuş. Önce bu görevleri bitireceğiz biz de. Ondan sonra gerekirse yeni arabaları aldığımızda da kullanırız da biz yine nerelere geldik ya abi. Bir yolu karıştırdığın zaman var ya mahvediyor sizi. Dolandır. Şunlar hala düzelmemiş. Bugün yine bir ufak bir güncelleme geldi ama hata düzeltmesi. Şunlar hala düzelmemiş ya. Çok parlıyor, çok kötü gözüküyor. O düzelmesi gerekir. Şuralardan oradan geçmeyelim. Sığmıyor araba oraya. Şuradan dönersek güzel. İnsanlar yürüyor. Biz de göreve gitmeye çalışıyoruz. Gidebilirsek. Yani bir gün.
Vallahi yoldan gitsek şimdiye 500 kere gitmiştik. Oyunda böyle yolları çok kullanmamak lazım. Ana yollar en iyisi. Şimdi obje bulma görevi. Onun mesela ismi değişecek bence. Orada bir hata var da Mission Find Object diyor. Yani görev nesnesini bul gibi bir şey diyor. 4 taslak alacağız. İlk kez yeni göreve deniyoruz. Bakalım nasıl bir şey. 20 tane. Oo. Anladım. Şimdi bu alanın içerisinde, tamam mı? Şu 20 tane şunlardan var arkadaşlar. Bunları toplamamız gerekiyor. Yeşil daire içerisindeki yerlerde 20 tane bu OG yazılı, dışına çıkmamanız lazım ama içeride zaten toplayacaklarımız. Bundan 20 tane toplayacağız ve 4 taslak kazanacağız. Değişik güzel bir görev bence. Farklılık iyidir abi. Hep aynı şeyleri yapmaktan sıkıldık artık. Yani farklı görevler gelmesi gerekiyordu. Şu an 9 tane olmuş. 10 oldu. Herhalde yaparız ama biraz süre fazla abi. 2 dakika. Ben yarısını bitirdim. Daha 2 dakika var. Yani çok fazla. Sürenin biraz daha bence azalması lazım. Çok çok fazla bu süre bu görev için. Bilmiyorum ya da benim için kolay böyle. Rahat yapabiliyorum. 16 oldu. Şöyle 17, 18 oldu. 2 tane kaldı. Daha 2 dakika var ya. Çok fazla. Sürenin kesinlikle düşürülmesi lazım. 19. Son bir tane. Onu da şuradan aldık mı? Nereye saklandın ya? Evet. Görev bitti. 4 taslak kazandık. Peki bunu kaç dakikada bir yapabiliyoruz? O da önemli. O 5 dakikada bir. Ha, bu sefer 2'ye düştü. Aa, 2 idi. 4'lü 2 oldu. Neyse. Biz diğer göreve gidelim. Yine aynı görevin ikincisi açıldı arkadaşlar. Muhtemelen bunun süresi biraz daha az olacak. İlkini herhalde bilerek fazla yaptılar ki oyuna alışsınlar. Bakın polis yaklaştığı zaman artık böyle mavi bir şey yanıp sönüyor. İçinden şöyle geçip kurtulalım. Kurtulalım abi. Polis bize bulaşmasın. Tamamdır. Görev nerede? Şuradan gidelim. Ya muhtemelen diyorum şimdi bu görevde mesela süre daha da azalacak. 20 bence 30 falan olacak. Daha da artacak gibi geliyor bana ama anlarız şimdi. Bu sefer 6 taslak veriyor. Bakın biraz daha arttı süresi. Yok yine 20, yine 3 dakika. Oo, alan büyüdü bu sefer. Abi alanı büyüttün de yani süre çok fazla ya. Gerçekten çok fazla süre. Yani bence bunlar düzeltilir. Bu kadar süre çok fazla. Ya da fazla değilse de 20 tane değil de daha fazla vermesi lazım gibi geliyor bana. Allah, vurduk. Dikkat dikkat dikkat. 4 oldu. Devam ediyoruz. Abi şunları bir toplayalım. 5 6 mı? 6 olmuş. Güzel. Yeşil daire içerisinde toplayabiliyorsunuz. Diğer yerlerde zaten yok arkadaşlar. Sadece alanın içerisinde bu şeylerden var. Zıp zıplardan var.
Şuradan bir çıkalım. Aman aman aman. Şuradan geçebilir miyiz? Süre de azaldı ha. Bak şey mi dedik de yetiştiremeyeceğiz. 9. Araba da sağ olsun çok iyi olmayınca zorluyor. Orada kaldı mı kalmadı. 10 oldu. Kaldı 10 tane. Ama daha süremiz çok fazla var yani. Süremiz çok fazla. Biraz diğer taraflara gitmem lazım artık. Oralara hiç bakmadık. 11 olmuş. 9 tane lazım. Şu bir 12 olsun o zaman. Başka şurada bir tane var. 13 oldu. Yeni görevi çok sevdim. Bak gerçekten güzel. Ama işte daha da farklı, böyle biraz daha zorluk seviyesi bence arttırılması gerekiyor gibi geliyor. Gerçi ilki çok kolay da bu o kadar kolay değil bence. Bir tık daha bu zorlar sizi oynarken. Bak ben hala 6 tane var. 1 dakika kaldı. Yani bulamıyorum yani şu an. Ya kaybetme ihtimalimiz de var, haberiniz olsun yani. Ya buralara gelmiştik biraz önce. Dur abi, kaybedeceğiz ya. Vallahi kaybedeceğiz. Bu biraz zor olmuş evet. İlki çok kolaydı. Ama bu şu an biraz daha böyle zorlayacak bizi gibi duruyor. 4 taneyi bulamıyorum şu an. 4 taneyi bulamıyorum şu an. Buralarda olabilir bence. Hala yok. O neredesin? Yapamayacağız ha. Vallahi aha buradaymış. Dur abi hemen halledeceğiz. 17 oldu. Kaldı 3 tane. Şu da 18 olsun. 2 tane kaldı ama ben herhalde süreyi yetiştiremeyeceğim gibi gözüküyor. Vallahi yetiştiremeyeceğiz. Vallahi yetiştiremeyeceğiz. Yapma bunu. Süre bitmesin. Süre bitmesin. Nerede abi bunlar ya? Abi buralara gezdik. Buralarda yok ki. Aa, ciddi ciddi yapamadık şu an. Vallahi yapamadık şu an. Kolay molay dedik de ne kolay, yapamadık ki. Yeniden başlayacağız. Bir daha oynamam lazım. Vallahi bir daha oynayacağım. Hadi bakalım. Şu arka taraftan bir başlayalım abi. Bu diye ikisi neredeydi? Ben göremedim. Her tarafa baktım. Ama göremedim ben. Neyse dur bakalım. Bu sefer daha hızlı. İyi bir şekilde oynayalım. Şuraları hiç kaçırmadan 3. Şurada vardı. Şurada mı? Ha bak bunu görmedik biraz önce mesela. Burayı görmemiştim ben. 4 oldu. Bu sefer daha hızlı yapacağız. Alıştık daha iyi çünkü. 6, 7 arka arkaya. Ha yerleri değişiyor. Aynı yerde değil. Yerleri değişiyormuş. O da güzel. Yeri değişsin. O da güzel. Ezbere gidilmesin. Bazılarınınki değişmiş ama hepsi değil. 9 oldu. 2 dakika 10 saniyem var. Dur bakalım. Yapabilecek miyiz bu sefer? Ama gitgide zorlandığını görüyorsunuz arkadaşlar. O kadar da zor değil, kolay değilmiş aslında. İlki kolaydı. Hani alışılsın diye muhtemelen ama şu an o kadar da zor, kolay değil. Ama araba çok gıcık. Çok kayıyor saçma sapan. O biraz can sıkıcı. Güzel bir araba alın bunun için. 12 mi oldu? 12 olmuş. Buralarda var mı?
Buralarda şurada gördüm. Oo, arkada arka arkaya bir sürü var. 14 oldu. 15, 16. Şurada gördüm mü? Evet, orada var ama şuradan toplayalım. 16, 17 oldu. Ya 18, son iki tane. Evet, şimdi bu iki taneyi bulmak zor olur işte. Çünkü sona kaldı ya, nerede acaba diye. Ara ara dur. Ara ara dur abi. Saklanmıştır bir yerlere şimdi. Evet, şu an için orada bir tane gördüm. Tam karşıda var. 19'u saydık mı? Saydık. Aha, 20 de oradaymış. Evet, yerleri farklı gibi hissettim ben. Aynı yere değiller bir öncekiyle. Ve bu görevi de yaptık arkadaşlar. 6 taslak kazandık buradan da. Yeni görevi gerçekten sevdim. Umarım daha da fazla böyle görevler gelir arkadaşlar. Şimdi bir başka görevimize daha gidelim. Artık buradan direkt geçemiyoruz. Artık park var abi. Lap diye geçemezsin. Daha önce boşluklardan geçeceksin. Bak direkt geçemeyeceğim. Geri döndür. Şimdi şuradan yok mu yol ya? Abi bir tane yol bulamadık çıkacak. Ha, şurada varmış. Devam. Düz devam. Bundan sonra bir tane daha <laughs> ne uçtum ama. İyi uçtum yalnız. Bundan sonra bir tane daha alması lazım görev. Bakalım bunlar yaptıktan sonra gidip arabayı kontrol edeceğim. Arabada bir şeyler değişmiş mi? Muhtemelen artık alma açılmış olacak diye tahmin ediyorum da ben niye gidemedim ki buraya hala? Abi bir yere ulaşmak bazen çok zor bu oyunda ya. Yani haritanın neresine gideceğini anlayamıyorsun ki. Nereden dönsen, nereye gitsen. Vallahi anlayamıyorum bazen ya. Ha, şurada bir yerde görev var. Heh, geldik sonunda. Araba sağ olsun o kadar gıcık ki. Evet, 6 taslak verecek ve başlıyoruz. 2,5 dakika süre azaldı, gördünüz mü? 20 tane süre azaldı bu sefer. Haydi haydi, hızlı hızlı hızlı. Çok hızlı olmamız lazım. Hiç böyle yavaşlamadan tam gaz gitmemiz lazım ki anca toplarız. Anca toplarız. 3. Şuradan 4. Orada bir tane gördüm. Orada da var. İkisini. Araba. Araba delirtme bizi araba. Araba delirtme bizi. Şunu aldım. 6 oldu şu an için. Her tarafı kontrol etmek lazım. Dönmüyor ya. Vallahi araba dönmüyor ya. Gerçekten vizyon çok sıkıntılı arabasın ya. Orada bir şey yoktur. Hiç bakmaya gerek yok. Şuraları toplayalım. Güzel. Şurada iki tane. Bir.
Bunu da aldık. Oo, bol bol bol. Bayağı var da süre de azaldı iyice. Yani şu sol tarafta bir tane kaldı, onu unutmayalım. Dur. Onu alalım unutmadan. Ha, şurada da varmış bir tane. Güzel. Şurada bir tane var ya. Dur bakayım. Sürem 1 dakika 12. Güzel. Heh, 2 tane varmış hem de burada. Bunu aldık. Bunu da aldık. Kaldı 4 tane. Evet, şimdi işte azaldıkça zorlanıyor arkadaşlar. Çünkü nerede kaldı, nerede unuttun bilemiyorsun. 17 oldu. Buralarda muhtemelen bir iki tane daha olabilir. Tahminime göre. Yok. Şurada var mı? Burada yok. Kaldı 3. Aha, orada bir tane gördüm. 2 tane var. Ah, güzel güzel güzel. Çok iyi. Şimdi son bir tane kaldı. Onu bulabilirsek bitireceğiz. Aha, da oradaymış. Evet. Bunu da yaptık diyebilirim arkadaşlar. Ve bu görevi de bitirdik. Gelsin altı taslağımız. Şimdi bitti mi, var mıydı başka? Ha, bitmiş. 3 taneymiş gördüğünüz gibi. 3 görevi de tamamladık arkadaşlar. Ve bakın burası 3 oldu, gördünüz mü? 2 idi burası ilk şey yaptığımızda. Oyuna girdiğimizde yani ilk güncellemede 2 yazıyordu. Değil mi? Sonra daha fazla araba var. Niye 2 yazıyor falan demiştik hatta. Ama o şekilde görevi yaptığımız için arabanın kilidi açıldı. Şimdi onu da kontrol edeceğiz arkadaşlar. Ama sanki daha eksiklik mi var? Yani daha fazla araba var. Bakalım anlarız şimdi. Vallahi yeni görevleri sevdim. Umarım devamı gelir. Daha farklı görevler gelir böyle. Daha da çoğalır bu tarz görevler. Aynısı bile çoğalsa güzel olabilir. Şimdi biz buradan bir yerden geçmemiz lazım. Şuradan suya düşmeyelim. Tabi araba sağ olsun. Çok gıcık bir şey. Vuruyor böyle. Şuradan galeriye doğru yol alıyorum ben. Oba. Niye taklatıyorsun ki abi düz yolda ya? Polis sakin ol. Ne güzel düzeldi ama kendi. <laughs> Evet. Ne oldu ya? Ne olduğunu anlamadım orada. Kendi kendine hızlandı gibi bir şey oldu. Neyse. Biz şimdi şu arabaların bir kontrolünü yapalım. Bakalım açılmış mı kilitleri? Ne olmuş görelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada şu CLA mı C Class hangisi işte artık. Tamam, 100 taslağı bunu alabiliyoruz arkadaşlar. Bu Nissan Silvia 245.000 altın alırız. LaFerrari'nin fiyatı hala 229.
Trophy vardı 750.000. X5 150.000 taslak. Evet, kripto parası. Bunlar açılmış gördüğünüz gibi. Bunlar normalde kapalıydı arkadaşlar. Görevi yaptığımız için artık aktif oldu. Güzel oldu. Şimdi artık bugün yapacak bir şey kalmadı. Görevi gösterdim. Zaten güncellemenin en güzel şeylerinden biri görevdi. Bence görev, farklı görev gelmesi iyi oldu. Görev de geldiğine göre, bittiğine göre güzelleştirdik. Şimdi bundan sonraki videolarda artık yavaş yavaş yeni arabaları almaya başlayacağız. Artık yeni villayı alacağız, arabaları alacağız ama hangisini alırız, neyi alırız onu artık yorumlara göre bakacağım. En fazla yazılanları almaya çalışacağım her zamanki gibi. Devam edeceğiz Car Simulator 2'ye. Sonraki videolarda görüşmek üzere.